Bende babadan kalma, dededen kalma bir saat var. Babamdan bana kaldı, babama da babasından kalmış olsa gerek. Çünkü eski duvar saati, büyük, yaslanıyor duvara. Rakkası var, sallanıyor. Kuşlu, guguk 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 ötüyor. Fakat işte e, o saatin dilinden anlamak lazım. Akreple yelkovan beşi gösterip de kuş altı defa guguk derse ikiyi çeyrek geçiyor demek lazım. Hesap edeceksiniz onu. E bunu hesap edecek kimsenin vakti yok. Ben geçenlerde üşenmedim. Biraz da elimden gelir. Ikına sıkına onu çevirdim arkasını. Kontrplak bir kapağı vardı. Tornavidayla söktüm. Tamir edeceğim aklım sıra. İçinde bir takım paslı şeyler çıktı. Yay gibi parçalar. O paslı parçaları gazlı yağ içinde adam akıllı temizledim. Sonra e, bir acayip üçgen şeklinde bir madeni parça çıktı. Onu da benzinle yıkadım, bir kenara koydum. Sonra saatin çarkı çıktı. Saatin çarkını da e, yaptım, iyileştirdim. Adam akıllı sıkıştırdım. Bütün bunları temizledikten sonra ayarladım, yan yana getirdim, montajını yaptım, kapağı kapattım, duvara çevirdim. Bizim saat oldu. Oldu ama bir garip oldu. Şimdi otuz dakikada bir içeriden kuş çıkıyor, saat kaç abi diye bana soruyor, tekrar giriyor içeriye. Evet, benim müzisyen bir kardeşim diyeceğim, neredeyse oğlum yaşında bir çocuk var, on yedi yaşında trompet çalıyor. O bu haber almış benim bu saat meselesine kafamı taktığımı. Babacım diyor ama kendini üzüyorsun diyor. Sağdan soldan baba diyenler de var bu meslekte. Niye dedim? E saat meselesine kafa takılır mı? İstanbul gibi uygar bir şehirde saat kullanılır mı dedi. E sen ne yapıyorsun dedim. Ben saat kullanmam dedi. E vakti nasıl anlıyorsun dedim. Şimdi dedi o çift klakson çalan seyyar bakkallar var, kamyonla geziyorlar dedi. O çift klaksonu duyduğum zaman saat on, oradan anlarım dedi. Sonra çıngırakla geçen yoğurtçu var dedi. Çıngırağı duyduğum zaman saat on iki, oradan kestiririm dedi. Sen dedim bütün bunları gündüz yapıyorsun. Oysa sen de benim gibi gece çalışan bir insansın dedim. Gece işinden çıktın, sabaha karşı saat iki evine geldin, sütünü içtin, yattın aşağıya, uyumaya çalışıyorsun, uyku tutmadı. E saati merak ettin, nasıl öğreneceksin evladım dedim. Olsun abicim dedi, benim trompet var, trompetten anlarım dedi. Trompeti ne yapıyorsun dedim. Mehtaba karşı çevirip de içine yansıyan ışıklardan mı saatin kaç olduğunu anlıyorsun dedim. Yok babacım dedi, eğer öyle bir hal vuku bulur sabaha karşı uykum kaçarsa açarım pencereyi, alırım elime trompeti, en sevilen parça hangisi ise var kuvvetimle onu çalmaya başlarım. Nasıl olsa komşulardan biri kalkar, penceresini açar. Be herif utanmıyor musun sabahın dördünde bu gürültüyü yapmaya da bana bağırır. Ben yine anlarım saatin kaç olduğunu abicim dedi.